Günaydın validem.
Hoş geldiniz. Mustafa? Aslan parçam iyi misin?
Çok iyiyim. Annem de çok iyi.
Hocaya mı gidiyorsun?
Hasbahçe'ye gideceğim. Kılıç dersim var.
Daye, senle sonra bakarız defterlere. Hava pek güzel. Hadi hep beraber inelim bahçeye. Mustafa'mın talimine de bakarız.
Şeref verirsiniz validem.
Sultanım, ben de size güzel bir kuşluk hazırlatırım.
Ne hoş. Bugünümüz iyi başladı. Gel şöyle otur yanıma. Gülşah nasıl? İyileşmedi mi?
Daha iyi validem. Yaraları iyileşince dönecek yanıma.
Gülşah'tan memnun olduğunu biliyorum. Lakin dönmesin artık. Başka bir cariye bulsunlar sana. Onu yollayalım. Çera vaktidir.
Validem, Gülşah 10 senedir benim yanımda. Elim ayağım oldu. Kendimi ondan başka kimseye teslim edemem.
Daye, söyle bize soğuk şerbet göndersinler.
Validem, sultanım, bahçede olduğunuzu duyunca gelmek istedim.
Geçip şöyle otur. Mihrimah'la Selim'i de getirseydin keşke.
Söylerim şimdi, getirirler.
Sultan Süleyman Han Hazretleri. Validem, yüzünüzde güller açmış.
Çok şükür aslanım. Baksana, bütün sevdiklerim yanımda. Daha ne isterim?
Bu akşam hep beraber burada yemek yiyelim. İyi olmaz mı?
Yarın akşam yeriz validem. Zira bu akşam İbrahim Paşa Sarayı'nda olacağız.
Öyle mi?
Şehzadelerle alakadar olurken aklımdan çıkmış. Hazırlanmam lazım.
Biz gelmiyoruz galiba.
Venedik Doçu Giritli'nin ailesi gelecek. Sohbet değil, devlet meselesi validem. Hürrem de Giritli'nin kız kardeşi gelecekmiş, onunla alakadar olacak.